Öldürüyor.
Şimdi hazır genel siyasete girdiniz. Genel başlıklardan da bahsedelim. Çünkü dün hem Kılıçdaroğlu'nun Trabzon'daki açıklamaları vardı. Hem de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yine AK Parti Genel Merkezi'nde düzenlenen geleneksel Büyükelçiler iftarı vardı. Orada konuşmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleriyle başlayalım. Şöyle dedi, seçim sürecinin deprem bölgesindeki çalışmaları yavaşlatmasına izin vermeyeceğiz dedi. Bu konudaki kararlılığımızı ilk günden itibaren zaten açıkça ortaya koyduk dedi. 11 ilimizi ve 14 milyon vatandaşımızı etkileyen deprem felaketine rağmen seçimleri erteleme yoluna gitmedik. 14 Mayıs seçimlerinde insanımızın hem kendi hem de evlatlarının geleceği için sandıkta yine en doğru kararı vereceğinden şüphemiz yok. Meydanların dilini çok iyi bilen, son 20 yılda girdiği 15 seçimin hepsinde milletin teveccühünü kazanan bir siyasetçi olarak dalga dalga büyüyen bir zaferin ayak seslerini duyuyoruz dedi. Şimdi dünden beri de bu başlık manşetlerde zaferin ayak seslerini duyuyoruz diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hem bu sözleri değerlendirelim hem de sokakta vatandaş ne düşünüyor? Yani sokakta nasıl yankı buluyor? Sizler ne gözlemliyorsunuz?
Ayşegül Hanım, şu an Türkiye'nin Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan'a karşı en pasifize düşünen halk İzmirlidir. Bunu siz de İzmir'desiniz, biz de İzmir'deyiz. Ama kesinlikle ve kesinlikle bunu söyleyeyim size. İzmirli halkı, ben son seçimlerin şeylerini çıkarmışım.
Hı hı.
Tayyip Bey'e çok ciddi oylar vermişler.
Hı.
Tabii. Yani Tayyip Bey'e %35, %35.8 bir oy vermişler. Bu sadece AK Parti'nin aldığı oylar. Şeyler İzmir'de MHP hariç olan oydur.
2014 mü?
2014 değil, 2019.
19.
Evet.
Hı hı.
2014'te 33.38 almış.
33.38 2019'da
Bu tabii 2019'da 35.8 almış. Şimdi tabii yükseldi.
yükseliş var.
Şimdi biz eğer İzmir'i konuşalım. İzmir sol bir il değil. Son 3 dönemdir CHP kazanıyor. Bu da rahmetli Ahmet Priştina bunu DSP ile aldı ve halen devam ediyor. Daha önceki belediyelere bakıyoruz. Hep sağ partiler gelmiş İzmir'de.
Evet, İzmir hep sol yönetmemiş. Bunu zaten bilenler bilir.
Hiç sol yönetmemiş.
Evet.
Sol sadece son 3 dönemi yönetmiş. Yani İzmir'in halkı sol değil.
İzmir'in halkı
İzmir'in halkı siyaseti okuyabiliyor sanırım. Yani aslında kimsenin kendine %100 güvenmemesi gerekiyor. Çünkü bunu geçmiş tarihte verdiği kararlardan da görüyoruz.
geçmiş tarihte verilen kararlar var ama İzmir'in halkı gerçekten bir dönem AK Parti'ye oy vermesi lazım belediye olarak. Çünkü CHP belediyeciliği sıfır. CHP belediyeciliği bilmiyor. Yani bunu AK Parti'nin yönettiği belediyeler, sonradan CHP'nin eline geçen belediyeler ve İzmir'de son 4 dönemdir, Tunç Soyer'in dönemiyle beraber 4 dönemdir CHP yönetiyor İzmir'i ve İzmir kocaman bir köy ve Türkiye'nin en büyük ikinci ili ve kocaman bir köy. Onun da bunu gösteriyor. CHP belediyeciliği bilmiyor, yapamıyor.
İzmir'de ciddi problemlerimiz var.
Var.
Trafik keza dün ortalık yine çok kötüydü yağmur sonrası. Bir takım sıkıntılarımız var. Evet.
Şimdi İzmir çevre yolu yapıldı. CHP aylarca durdurmak için çok uğraştı. Konak Tüneli başlandı, yapıldı. Çok uğraştılar. Dediler ki olmaz, yapamazsın. Çok uğraştılar. Alsancak Kordon boyu yolu yapıldı. Göztepe'den şeye doğru giderken yapıldı. Çok uğraştılar. Ya denizi dolduruyorsun, bu yol olmaz falan. Çok uğraştılar. Ama bunlara rağmen o dönemin bakanı zaten herhalde Binali Bey'di.
Evet.
Binali Bey İzmir'e çok emek etti. Ve bizim İzmir halkı Binali Bey belediye başkanı adayıyken Binali Bey'e vermesi lazımdı oylarını. İzmir'in tek şansı Binali Bey'di benim kanaatimce. Ha sonra tabii ki AK Parti sadece Binali Bey'den, Tayyip Bey'den ibaret değildir. AK Parti'nin mahalle başkanlarından tut, Sayın Cumhurbaşkanı'na kadar hepsi çok bilinçli çalışan insanlar. Çok özverili çalışan insanlar. Hepsi birbirinden değerlidir.
Bu arada az önce 2014-2019 verilerini verdiniz İzmir'in Cumhurbaşkanı olarak seçimlerdeki oy oranını. Milletvekili olarak da var mı oy oranı?
Var.
Orada nasıl bir tablo olmuş?
Milletvekilleri 2014'te 31.0 almış. %31.0. Yani Sayın Cumhurbaşkanı %35.8 alınca bunlar %31.0 almış milletvekilleri.
Hı hı.
2019'da 27.45 almış.
Orada da bir düşüş var milletvekillerinde.
Düşüş var çünkü milletvekili olmak sadece Ankara'da oturmak değildir. Eğer şu anda seçim biz halkın içinde geziyorsak, eğer biz halkla bütünleşiyorsak, kazandık, meclise gittik, yemin ettikten sonra, halkın vekili olduktan sonra bu halka bu şekilde gitmezsek, bu şekilde davranmazsak halk da bize bir ceza verir herhalde. Onun kanaatindeyim. Onun için bunu söylemek istiyorum. Bu sadece tabii ki AK Parti milletvekilleri için demiyorum bunu. Bunu bütün CHP, diğer partilerin milletvekillerine de buradan sesleniyorum. Halka nasıl davranıyorlarsa lütfen halkla o şekilde, seçimden sonra da o şekilde davransınlar. Halkla o şekilde kucaklaşsınlar.
Zaten halkta hep böyle bir intiba var ya, her seçim zamanı konuşuruz. Seçim öncesi ziyaret edilen seçmenler, vatandaşlar olmaktan, vatandaş da aslında yani tüm partiler için bir parti ayırt etmeksizin söylüyorum, rahatsız.
Rahatsız. Ayşegül Hanım, ben de bir vatandaş olarak şu an milletvekili aday adayı olabilirim. Ama bir vatandaş olarak tabii ki ben de rahatsız olurum. Yani bugün benim telefonumu açan, bana gelen, benim iftar yemeğime gelen bir milletvekili aday adayı yarın milletvekili olduğu zaman benim telefonumu açmıyorsa, işte bana en azından dönmüyorsa, benim derdime bir çare olmuyorsa, ben de o millet çabalamıyorsa
Ya da olmak için çabalamıyorsa. Çaba bile yeterlidir bazen.
ben de o milletvekiline herhalde bir ceza veririm.
Şimdi bu arada tabii süremiz hızla akıyor. Konuşmamız gereken birkaç konu var.